Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve yapraklarını budadığım biberleri görüyorsunuz. Bir de gece boyunca yağan yağmurlar bereketli topraklarımızı suladı, Allah'a şükür. Yağmur yağmayan yerlerde inşallah oralara da yağmur yağar. Bir de bunların üzerinde uğur böcekleri görmüştük, karıncalar görmüştük. Burada uğur böcekleri yaprak bitlerini yiyormuş, bitkiyi koruyormuş. Karıncalar ise bitleri yaprağa taşıyormuş. Bitleri yaprağa taşıma karşılığı şeker alıyor diye bir Kastamonu'da yaşam kardeşimiz söylemişti. Bilmiyorum ama karıncalar nasıl bir işin içine girdiyse çok hata yapıyor. Bunları annem dikiyor çünkü, yazık ya, değil mi? Her neyse orayı geçelim. Bu ara dün maçı izledik. Belki birçoğunuz izlemiştir. Şimdi maç gerçekten ilk yarı güzeldi. İkinci yarı ise takımda çökme oldu. Yani takım zaten 15 dakika dinlendi. Bu dinlenmeye yetecek kadar bir süre. Takım takım olarak bastırmalı, takım olarak pres yapmalı, takım olarak oynamalı. Şimdi de takımda bir kişi yavaşlar, onu etkileyen diğeri de yavaşlar. Yani domino misali birbirlerini etkileyip komple yavaşlarlar. Bir de bu takım geri çekiliyor. Diğer takım pas yap pas yap bir onu arıyor. Yani düşünmelerine fırsat vermiş oluyorsunuz. Eğer pres yapıp gol kovalamış olsaydılar adamları düşünmeye fırsat vermeyecektin. Düşünmeye fırsat vermediğiniz zaman adamlar kendilerini savunmaya alacaklar. Yani dirençlerini kırmış olacaksınız. Ama maalesef ki bunu yapamadık. Takım olarak yapamadık. Takım olarak pres yapma sadece ferdiyle olmuyor ya da Barış'la olmuyor. Komple bir hücum yapacaksın. Kornerden top kullanıyorlar. Takım adamları tutan yok. Adamları boşta. Adam at, öbürleri de atlayan yok. Neredesiniz? Ya sen madem atlamayacak neyi bekliyorsunuz orada? Hepsi birden top konuları gelmese, top atıldığı zaman zıplamalar lazım. Top yukarıdan geliyor, zıplamalar lazım. Neyse sağlık olsun işte.
Takımı geri 1-0 olsa bile ikinci golü bulmak için savaşacaksın. Yani 1-0 yeniliyorsun varsayacaksın. Bak gördünüz mü? Adamlar bir gol buldu. Takım hala koşmadı. Hala prese başlamadı. İkinci golü buldu. Sonra birden baskı yapmaya başladılar. Bu oyuncu değişikliğiyle alakalı değil arkadaşlar. Takım takım oyunu oynamadığı için. Bununla alakalı. Belli bir hedef olacak. Sen ikinciyi aramaya, ikinciyi açmak için savaşacaksın. İkinciyi atmak için. Neyse sağlık olsun. Biraz sinirlendim ama yapacak bir şey yok. 1-0 önde götürdüğümüz maçı son dakikalarda 5 dakika içinde 2-1 yenilerek veda ettik. Neyse o da geçer işte. Bakın burada inekler böyle uzandıkları için mısırları yiyordu böyle. Biraz kalan şeyler, kalan bu fileyi babam gil çekti. Böylece hayvanlar uzanıp mısırları yemez oldu. Ama mısırlar bayağı güzel sulanmış bakın. Hep toprak sulu sulu ne güzel oldu. Bu ara arkadaşlar önümüzdeki salı günü Batı Karadeniz'e yolculuğum olacak. İşlerim nasıl diye sorursanız Allah'a şükür iyi. Bir de bir aksilik olmazsa Terme'de bir videomuz, bir içeriğimiz olacak. Terme'de güzel bir içeriğimiz olacak hayırlısıyla. Ben salı günü Batı Karadeniz'e gideceğim. Çalışanlar devam edecek. Bir değişiklik, bir aksilik olmazsa Cuma günü geri döneceğim. Tabii o süre içinde kasalar gelecek. 2 tane kasa. Onlar gelecek. Tabii elemanlar, çalışanlar gereğini yapacak inşallah. Ben siz inşallah bir şeyler yapabilirler. Ondan sonra Cuma günü geleceğim. Cumartesi günü Terme'ye gideceğiz. Orada da bir içerik yaparız inşallah. Son zamanlarda sık sık video içerik yapamıyorum. Bazen yoğun oluyorum. Artık soruları cevap vermek zorunda kalıyorum ama hafta içi benim illa işim vardır. Fatura yapacaksın, muhasebe yapacaksın, tamir yapacaksın, çalışanların yemeğini ayarlayacaksın, çalışanların maaşını ayarlayacaksın, muhasebeye sigortaları ödeyeceksin, bankaya gidip hesaba yatırıp bankadan çalışanların maaşlarını vereceksin. Bu gibi zorluklar ardı ardı bitmeyen iş yoğunluğum var. Buna rağmen bazı arkadaşlarım olmayacak tamirleri, yani kendim videolarda gördüğünüz gibi Bir işi 3 saat, 3 saat gibi yapıyorum. Tamiratı yani. Motor benim elimde olmasına rağmen 3 saatte bitiyor bakın. 3 saatte. Şimdi motor sizin elinizde olduğuna göre bunu anlat, anlat, anlat. Oğlum siz bu... Neyse arkadaşlar, ne diyordum ya. Enes gelmiş arabayla bakkala gidiyorum diyor. Niye gidiyorsun diyorum. Mazot bitmiş diyor. Ne diyordum? Evet arkadaşlar, gerçekten yoğun oluyorum. Bir şeyi tezgahta 3 saatte bitiriyorsam bazı arızaları telefonla bir günü aşar. Yani bazen de akşamları oluyorlar. Akşamları yoğun yorgun oluyorum. Bazen de video işlemeleri, videolar yayınlamaya çalışıyorum. Etiket yapmaya çalışıyorum ya da bugün çektiğim videoyu işlemeye çalışıyorum. Bundan vaktim çok dar oluyor. Ayrıca o telefon numarası, verdiğim numarası bir sipariş attı. Buradan istediğiniz siparişlere verebilirsiniz. Ama tamirat sorular lütfen oradan sormayın. Yetişemiyorum gerçekten. Anlayışla karşılamanızı istiyorum. Bazı kişiler kızacaktır ama önce benim yerinize koyun. Böyle bir iş yerinde çalışıyorsunuz ve sadece siz yazmıyorsunuz bana. Bir sürü kişi yazıyor. Bunlara yetişemem doğal olarak. Her neyse, bugün pazar ve sakin bir ortam var. Yarın ne olur bilemeyin. Bir de ne diyecektim unuttum ya. He. Şimdi dün bir panik atak geçirdim. Nasıl bir şey? Panik atak mı? Anksiyete midir nedir? Fazla bir stres olmadı ama ufacık bir stres olmuştu. Önceki gün olmuştu. Bugüne vurdum. Bir ara doktora gideyim dedim. Biraz dayandım dayandım. Nefes egzersizi falan. Dayanayım dayanayım dayanayım. Neredeyse doktora gidiyordum. Sonra bir iş geldi. Patpatın direksiyon rulmanı dağıtmış rulmanı. Onu değiştireyim dedim. Bir başlıyorsun o işe, sonra o hastanelik olduğun durum tamamen geçmiş oluyor. Yavaş yavaş geçiyor, iyileşiyorsun. Demem o ki averi çok durduğumuz zaman averi veya bir şeyle meşgul olmadığın zamanlar bu panik atak insanı tutuyor, yakalıyor. Hiç sevmediğim bir şey. Bir de düzenli yemek yemek lazım. Çok aşırı yediğim zamanlar da oluyor. Şu anda halim bu, ne kadar kilo var bilmiyorum. Aşırı yiyince bir de karışık yiyince de yapıyor.
Aşırı yedikten sonra yani aşırı yiyebilmek için çokça vücut yorman gerekiyor. Çok enerji harcaman gerekiyor ki aşırı yemek yiyebilelim. Genelde iş yerinde masa işleri de oluyor. Video işleri, masa işleri, satış işleri, bunlarla da ilgilenirken beyin yoruluyor ama vücut fazla çalışmadığı için enerji harcayamıyorsun. Enerjiyi harcayamadıkça, enerji harcayamayınca aşırı yemek yerseniz bu sizi bozabilir. Yani nasıl başladıysa o hani o tırın dorsesinde başlamıştı o gün. Tırın her şey güzeldi o zaman, ben sağlıklıydım. Allah'a şükür çok iyiydim. Şimdi de Allah'a şükür edelim. Yoksa bu sağlığı ileride hiç bulamayabilirim. Veya bu sağlığı bulamayanlar vardır. Allah'a şükürler olsun. O tır dorsesinde bayıldıktan sonra bir türlü dudağını tutmamıştım. Sonra kalp ritim bozukluğu, nörolojiler falan, bir sürü ilaçlar, bir sürü doktorlar. Sonra artık stres, panikatak, stres taşması. Bunu öğrendikten sonra bir yılım kabus gibi geçti. Hastanelere gide gel git gel git gel. Bu yıl ise sadece bir defa gittim hastaneye. İnşallah neredeyse bakın, neredeyse dün de gidecektim. Bakın o duruma düşüyorsunuz yani. Peki neden oldu? Birincisi inşaat işleri başladığında bir de piyasaya bakarsın. Dolar sürekli yükseliyor. Yavaş değil ya, hızlı, iki katına. 1 lirayken bir anda 2 liraya çıkıyor. Yani iki katına çıkıyor. Ondan sonra satacağın ürünleri kaç zam yapacağını bilemiyorsun. Sorsan aldığın yerler sinirleniyor, kızıyorlar. Yapacak bir şey yok. Artı zararına satarsan bir önceki ayda ödediğin eleman maaşlarını, faturaları, kredileri bir sonra nasıl ödeyeceksin? Kaygıya kapılıyorsun. Kaygıya. Bu da stres oluşturuyor. Piyasayı durduramadılar. Durduramayınca biz de böyle olduk işte. Şimdi düzde bakın, istenirse durdurulabiliyormuş. Faizleri aşırı indiği için faizlerin inmesiyle kur yükselişe geçti. Krediye alan parayı kur yaptı, dolar yaptı. Dolar yükseldikçe yükseldi. Krediyi alan yine dolar yaptı. Dolar yükseldikçe yükseldi. Dolar yükselince ise ürünlerin fiyat yükseldi. Ben 5 TL'ye aldığım ürünü 7, 8, 10 sattım diyelim. Gidiyorum tekrar 15 TL'ye alıyorsun, 20'ye satıyorsun. Gidiyorsun 50 TL'ye alıyorsun. Böyle böyle iş yerindeki stoklarım zararına tükettim.
İnşaat içinde aldığım kredi, esnaf kredisi, kalfa işi hızlı götürmeyince inşaat demirlerine, betona, alayına zam geldi. Çektiğiniz kredi elinizde eridi. Geldi streslere girme şimdi. Eğer ben bu kredilerle ya da kazançlı kredileri boş ver, kazançlarla kazançlarımı altın veya kur yapsaydım bu durumlara gelmezdim. Yani bu kadar zarar etmezdim. Ama öyle biri değilim. Ülkede kur sürekli yükselip de ülke zarar ediyorsa ben bundan fırsat bulup kendimi düşünmedim. Fırsatçılık yapıp kendimi düşünmedim. Ama kendime tam aksine zarar verdim. Elimdekilerini de koruyabilirdim. Tamamen TL odaklı satışa devam edip zarar verdim. Elimdeki mal varlıklar falan eridi. Şimdi şehir içine gidiyorsunuz. 2 milyona yakın araç trafiğe çıkmış. Araçlar lüks, Jeep, BMW, Audi dolu. Samsun'da gidiyorum. Bu kadar iş adamı var da, lüks arabalı iş adamı var da burada iş yerleri ne diyorum? Ya da bizler küçük bir tamirhane esnafıyız da bunlar kim? Gidiyorum çarşambaya, araç park etmeye yer yok. Gidiyorum Samsun'a, trafikten geçmeye yer yok. Bir de anlayın yani, bir zamanlar ne olmuştu anlatmayayım. Boş ver, oralara da girmek istemiyorum. Yeter artık ya. Zaten bayağı zarar gördüm bu durumda. Keşke faizler zamanında yükseltilseydi faizler. Yani faizlerin inmesi çok iyi de insanlar fırsatçılık yapıp başka şeylere kullanıyorlar. Ülkeye zarar verecek. Mesela dolar alıyorlar, dolarla kar yapıyorlar. Böyle böyle haksız kazanç elde ediyorlar. Haksız kazanç da devletin kasasına mal oluyor. Devletin bankalarındaki yani döviz miktarı düşüyor. Bankasındaki parası düşüyor. Şimdi devlet fakirleşti, millet zenginleşti. Ben bunu biliyorum. Ama benim gibi birçok kişi devletle beraber fakirleşti. Benim gibi birçok kişi. Neyse, halimize de şükürler olsun. <clears throat> Yolumuza devam edeceğiz. İnşaata vinç yapın dediler. Vinç. Evet, haklılar da vinç yapabiliriz ama öncelikle buraya bir yağmurluk lazım. Dışarıda, çoğunlukla dışarıda çalışıyoruz. Çoğunlukla arabaları dışarıda bakıyoruz. Şöyle bir çatı lazım. Bunu yapmak için önce en üst çatıyı bitirmek gerekiyor. Ondan sonra tuğlayı örmek gerekiyor. Ondan sonra sıvayı yapmak gerekiyor. Son olarak da buraya çatıyı yapabilirsiniz.
Ama bunları yapmak için iyi bir imkanınız olması gerekiyor. Evet, Volvo almıştım. Eskilerden zaten arabam vardı. Arabamı sattım. Araziye almıştım burada bildiğiniz gibi. Sonra araba zaten lazım oluyor. Sık sık lazım oluyor. Ondan sonra sık sık kamyonet lazım oluyordu. Biliyorsunuz bunları birçok kişinin de biliyordu. Kamyonet alabilirsin diye. Onu da Allah'a şükür aldık. Onu da hallettik Allah'a şükür. Neyse, her şeye rağmen, krize rağmen inşaatı bitirebildik ama bunu yaparken sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyordu. Sağlık daha önemli değil mi? Sen nereden çıktın lan? Neredeydin? <clears throat> Evet, Hüseyin gelmiş. Hüseyin. Nereden geliyor? Yürüyor değil mi?
Hı hı.
Canı sıkıldı.
Tabii. Bak.
Beni görmeye gelmiştir. O ne? Kimden? Mahmut amden mi aldın? Kaç lira?
1000 lira.
1000 mi?
Evet.
2, 4, 6, 8, 10. 1000 liraymış.
Hı.
Toplam 2000 lira. İyi. İşte Hüseyin de fındık dipleri ışkın almış. Amca oğluma parasını almış. Ekmek de almış yanına. Cebinde ekmek mi taşıyordun?
Yok.
Kimde, oradan mı aldın? Çay da içtin mi? İçmedin mi?
Karpuz yedim az bir şey.
He?
Karpuz. Karpuz.
Yapmıyor mu?
Ya karpuz yedim.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, hayat böyle geçti ama bazı eleştirilerimiz olacaktır. Hak veririm.
Aynen.
Sadece görüşlerimi falan açıkladım. Birilerini kızdırdıysam kusura bakmayın. Niyetim öyle değildi. Değil mi?
Tabii.
Bu ara bakalım salı günü sabahından çıkıyoruz. Belki içerik üretebiliriz.
Ha, o.
Bakın arkadaşlar, çoğu videolar izlenmiyor.
Aynen.
Çoğu videolar çok tamirat videolar insanı çok yoruyor. Beni de yoruyor. Hatta videoyu çektikten sonra da uğraşıyorsun. Sorulara vermiyor, cevap vermek zorundasın. Bunlar da ayrı bir sıkıntı. Ama çabaladığımız emeği, yani o kadar emek veriyoruz ki izlenmeler hepinizin bildiği gibi çok diplerde. Belki de başka içerikler yapmam gerekiyor. Daha değişik içerikler. Bazıları icraat falan şeyler yap diyor ama belki de gerçekten doğrudur da buna da vakit yetmesi lazım. Belki kış aylarında denemeye başlarız. Belki bazı şeyleri yapmaya da düşündük ama buna da imkan gerekiyor.
Küçük şeyler hurdadan yapabilirsin. Buna zaman gerekiyor. Diğer güzel projelere ise imkan gerekiyor. Mesela burası bir köy. Burada demir bükme yok. Birçok şey yok yani şehirde yapılan birçok şey yok. Bazen de hırdavat parçası lazım olur. Hemen anlık bulmanız lazım. Bulamazsınız. Bu gibi zorluklar işte. Evet arkadaşlar, şu anda yağmur biraz rüzgarlı yağdı. Şurada gördüğün mısırlar yattı, mısırlar. Amcamın mısırları da yattı maalesef. Şiddetli rüzgar. Faydalı olduğu gibi ayrıca biraz da zarar oldu. Yağması berekettir. Yağsın her ne olursa olsun. Arkadaşlar mısırlar tamamen yatmış durumda. Rüzgarlı yağmadı, bir şey yok ama çok rüzgar var. Bu yağış devam ederse böyle sel gelebilir. Evet arkadaşlar, bol yağmurun ardından sel gelmedi ama sel falan öyle bir yağmur yağdıysa mutlaka büyük bir sel gelir. Eğer yağmadıysa tabi buraya kadar bakın yollara seller aktı yollardan, evin önünden falan. Sel sularıyla birlikte ırmak bir nebze temizlenmiş olur. Biraz daha yağsa da su seviyesi çok çok azalmasa buna hamd edeceğiz, şükürler olsun diyeceğiz. İşte yağmurun ardından gelen güneş batmak üzere. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.